Düşürmüş görünüyor ve Toprak maalesef yarışa devam edemiyor. Öğleden sonraki yarışta Toprak tekrardan mücadele edecek. Kendisinde önemli bir şey yok ama Bulega'nın bu yarışı lider bitirmesi durumunda Toprak'ın dünya şampiyonluğu da birazcık sıkıntıya girecek. Mutlaka son yarışı Toprak'ın kazanması gerekecek. Puan durumunu takip edeceğiz. Şu anda yarış bitmedi. Son iki tur. Bulega ile Bautista arasında da bir saniyelik fark var. Burada Bulega'nın puan kaybetmesi bizim için oldukça iyi olacak. Kazasız bir yıl geçirdi Toprak. Gerçekten de güzel bir mücadele verdi ancak bugün şampiyonanın son yarışında, yılın son yarışında bu kaza hiç iyi olmadı.
Çok çok açtı maşallah. Helal kocama.
Öğleden sonraki yarışta inşallah
<laughs> Yavrum tek başına yarışıyor.
Toprak yarışı kazanıp dünya şampiyonluğunu ilan eder.
Hadi reklam. Kurban olayım baba.